Devran enişte. Balım. Abla?
Gel.
Doğruymuş vallahi. Çocuklar ilk dediğinde inanmadıydım. Ufaklıkları ben getirdim de peşlerine bir adam düşmüş. Çok korkmuş yavrucaklar. Allah korusun. Hırlısı var, hırsızı var. Dikkat etmek lazım.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ya ölüyordum korkudan. Ödümü koparttınız. Bir daha sakın böyle bir şey yapmaya kalkışmayın, tamam mı ablam, ne olur.
Size hayırlı günler. Çocuklar dikkat edin kendinize.
Abi bir, bir bakar mısın? Ya seni de işinden ettik şimdi. Şunu kabul eder misin?
Yo yo olmaz olmaz. İş iki çocuğun hayatından önemli değil ya.
Öyle de. Abi şöyle yapalım o zaman. Ya böyle kartın martın varsa hani bize ver. Bir ihtiyacımız olduğunda yabancıya gitmeyelim.
Olur vereyim tabii. Şöyle vereyim. Hayırlı günler olsun.
Eyvallah, hayırlı işler.